Anne, şuna valla.
Kovalıyorum gene gel bak aha bunları atıyorum bak. Ah gitti.
Anne. Niye atıyor dolmuş şekeri?
Bu şeker mi? Şeker bunun içinde oğlum.
Bu ne? Bunlar için geliyor.
Sen gel benim tarafa otur diyeceğim ama.
Ya ya bunları yiyecek ondan geliyor.
Yunus otur konuşma.
Anne, ben buraya geleyim. Biraz da kayın dalayı var ama onlar birazcık da böcekler.
Hadi gel yerime otur gel.
Birazcık da kayın dallar. Ya ya kayın dalayı var.
<laughs> Tamam sus oğlum, varsa var ya.
Bir de
Tamam sus. Kapa ağzını bir.
Kapat lan ağzını.
ama yanıma fazla.
Nasıl oturup oturamayız ki oraya beni. Ha, baban var, abin var.
He kızım orada otur sen.
Biraz daha gitti.
Azıcık kendine çek bari, yanaştır da.
Burada sinekler yok.
Şimdi ağlamasın.
Sinek gördü kaldırdı beni orada. <laughs>
Burada sinekler yok anam.
Gelmiyor mu sinek? İyi bari.
Ama şimdi sinek geliyor. Ama kayındalar da
Heh.
kayında.
Babaannenizi arayayım da. Bakalım ikindiden sonra gelecekti. Sonra bizi evde bulamaz. Kızım Rabia'nın Aziz amcası ziyaretine gelmiş. Aziz amcası da burada oturuyor. Kızım onun elini öptü. Kızım da biraz hasta, grip olmuş, değil mi baba?
Hı hı.
Bak sümüklerin akıyor. Abileri de biraz hasta ama en çok hasta büyük abisi Yusuf yatakta. Siz öptünüz mü Aziz amcanızın elini?
Öpme.
He, onlar hasta, bulaşabilir, öpmesinler.
Hı hı.
Sen öptün değil mi? Ne verdi Aziz amcan sana öpünce? Hiçbir şey. Evet.
Hı.
Hmm. Mem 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 mem. Parası yokmuş kızım, parası. Parası olunca verir. Tamam mı? Oh. Oh aşkım benim. Kapatalım biz de. Evet, birazdan Yusuf'la beraber baba oğul Cuma'ya gideceğiz. Daha önce bir kere gittiydi. Bu ikincisi olacak. Tak bakayım şapkanı baba. Takkeni tak. Ha, yakıştı. Giderken alırsın onu, unutma da.
Geliyor.
Senin Yusuf abi.
Benimki o.
Çıkartma oğlum çoraplarını. Hava serin.
İki tane çorap takacakmış.
Üşütürsün bak, nezle olursun.
Öyle diyor. İki tane çorap.
İki tanelik şey yok. İki tane artık bir iki ay sonra kış gelsin. Bir tane yeter şimdi. Seni de seneye götüreceğim Cuma'ya. Tamam mı nasipse?
Ama beş yaşına gelin de.
Beş yaşını bitirsin. Sen beş buçuk yaşındasın. O daha dört buçuk, on bir ay geriden geliyor. Yunus Bey senin beş yaşında zaten ocağın sekizinde bitiyor baba.
Baba değil.
Bir dahaki yazda seni götürürüm. Oldu mu Cuma'ya?
Nasıl söylüyor be?
Mama.
Ah, yarım saat kaldı. Birazdan abdest alırız baba.
Wee.
Evet.
Yeşil Cami'ye gideriz.
Ön, baba önde sen al.
Oldu. Sen bak bana, sonra bana bakıp alırsın, gösteririm sana.
Tamam. İlla benim İlla benim.
No.
Koydu. Bir de bağladı. Yok, ilk önce robotu geçti odamı çek. Ama bize yolladı çünkü terliği bize denk gelmedi.
Abi sen adamı bu da hiç önemli.
Hayır, robotum ben. Onu gerçek adam sandı. Burun da bir şey yapar. Elliyor o.
Babasını var.
Hmm.
Abisi çocuğu da var, onun çocuğu bu.
Vursun ona.
Babası ya. Tekerleklerini kopardı.
Onlar tekerlek değil, ayak. Hmm. Beynimden içeri girdi.
Ya boncuklar basmasana ben topluyorum.
Hmm. Siyah mı kafayı yani kırmızı siyah.
Hayır basma basma ben de topluyorum.
Yok lütfen kafayı yani bundan kulübem değil. Hadi çıkar.
Yok ben onu. Yani güçlü.
Yunus birisi ateş etsin ona bir de silah filmi taksın. Abi sen silah kafanı ben de
Tamam.
adım mı tuttum? Sen evinde silah burada. Yok, şu an kulübedeyim ben. Şu an uyuyorum.
Rabia, Rabia, buraya gel, buraya gel baba, buraya, buraya. Oradan kay, geç buraya.
Ha buradan kay.
Heh, geç. Tut annesi sen oradan. Kay, kay kızım, korkma, anne tutacak. Hop. <laughs>
Ya niye kaydın?
Ters kaydım baba.
Düz kayacaksın. Şunda kaydırmak olmuyor.
Tamam.
Ay, Yunus. Ya neresi kaydırıyor?
Gene kayacaksın mı kızım?
Yusuf, nasıl kayıyorsun?
Hadi çık o merdivenden gene baba.
Yusuf. Oğlum ben şöyle tutarım. Oradan çıkıyor, tamam.
Oradan düşersin oğlum. Çıkmayın oradan.